Önce The Line ve Oxagon, ardından Dubai Circle, şimdi dev bir küp. Bu ayın başlarında Suudi Arabistan en yeni projesini açıkladı. Mukab. O kadar büyük bir küp ki içine yirmi Empire State binası sığabilir. Suudi Arabistan ziyaretçilerini başka gezegenlere ve büyülü dünyalara götüren holografik bir kubbeye sahip olan bu yapıyı başka bir dünyaya açılan bir kapı olarak tanımladı. Ancak bu sadece viral bir pazarlama gösterisi mi yoksa Mukab gerçekten inşa edilecek mi? Eğer öyleyse halka ne zaman açılacak? Bu videoda şu ana kadar bildiklerimize bir göz atacağız. Suudi Arabistan, Orta Doğu'nun kalbinde yer alan ve geniş petrol rezervleriyle tanınan zengin bir ülkedir. Bununla birlikte Suudi Arabistan'ın daha az bağımlı hale gelmek istediği şey tam da bu petrol. Bu nedenle ekonomilerini yavaş yavaş petrolden turizme kaydırmak için Vizyon iki bin otuz sloganı altında devasa mega projeler duyurmaya ve inşa etmeye başladılar. Bu projelerin en büyüğü yüz yetmiş kilometre uzunluğunda bir Line City, Şerit Şehir, Oxagon adında yüzen bir liman şehir ve Arap Çölü'nde Trojena adında devasa bir kayak merkezi içeren bir trilyon dolarlık mega proje Neom'dur. Neom hakkında daha önceki bazı videolarımızda zaten konuşmuştuk. Son birkaç hafta içinde bu projelerde bazı önemli güncellemeler oldu. Ocak ayında Neom C E O'su şehrin toplam altyapısının yüzde yirmisinin tamamlandığını açıkladı. Neom gerçek sözleriyle başlayan bir güncelleme videosunda Line, Oxagon ve Trojena gibi devasa inşaat alanlarından görüntüler gösterildi. Suudi Arabistan, Neom'un şehir çapında yapay zeka teknolojisinin kurulmasına yardımcı olacak Oracle ve Nvidia gibi bazı büyük şirketlerle de ortaklık kurdu. Line, Oxagon ve Trojena'yı içeren Neom'un duyurusu yetmezmiş gibi şimdi yepyeni bir proje daha duyuruldu. Yeni Murabba'ya hoş geldiniz. Bu küp Suudi Arabistan'ın Vizyon iki bin otuzuna en son eklenen proje. Neom son aylarda çok dikkat çekti. Ancak Suudi Arabistan krallığın diğer büyük şehirlerini de ihmal etmek istemiyor. Bu nedenle yeni murabba Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'da inşa edilecek. Riyad halihazırda hızla büyüyen bir şehir. Bundan elli yıl önce yarım milyondan az nüfusu olan bir kasaba iken şimdi yedi milyondan fazla nüfusa sahip ve Orta Doğu'nun üçüncü büyük şehri. Suudi Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman'a göre yeni Murabba projesi dünyanın en büyük modern şehir merkezi olacak. Bu yeni bölgenin Riyad'ın büyümesini başka bir seviyeye taşıması bekleniyor. seksenden fazla eğlence mekanı, çeşitli yürüyüş parkurları, büyük bir müze ve tüm bunların merkezinde yer alacak devasa Mukab. Mukab Arapçada küp anlamına geliyor. Bu nedenle binaya tam anlamıyla küp denecek.
Basit geometrik şekilleri çılgın bir ölçekte inşa etmek, Line ve Oxagon'dan sonra Suudi Arabistan'ın mega projeleri için bir tema gibi görünüyor. Mukab, Riyad'ın yeni yüzü olarak tanımlanmaktadır. Küpün dış cephesi Suudi Arabistan halkı tarafından yüzlerce yıldır kullanılan geleneksel bir tarz olan Necdi mimarisinden esinlenilmiştir. Bu güzel yüzey güneşte parlayacak ve Riyad'ın silüetini domine edecek. Küpün ölçeği nefes kesici olacak. dört yüz metre yüksekliğiyle teknik olarak süper yüksek bir gökdelen sayılacak. Dubai'de yer alsa oradaki en yüksek dördüncü bina olurdu. Diğer gökdelenlerden farklı olarak Mukab dört yüz metre genişliğinde ve ufuk çizgisine tamamen hakim olacak. Bunu bir bağlama oturtmak gerekirse Mukab'ın içine yirmi Empire State binası sığdırabilirsiniz. Dünyanın diğer bölgelerindeki mevcut küp şeklindeki binaları gölgede bırakacak. Örneğin Berlin Küp, Almanya'da bulunan çarpıcı bir ofis bloğu. Aynalı kenarları göz alıcı olsa da sadece kırk metre boyunda. Mukab'ın içine bunlardan bir tane sığdırabilirsiniz. Bu küp hacim bakımından dünyadaki en büyük yapı olabilir ve mevcut rekorun sahibi olan Washington'daki Boeing Everett fabrikasını kolaylıkla geçebilir. O kadar büyük olacak ki Boeing fabrikası küpün içine neredeyse beş kez sığabilecek. Peki tüm bu alan ne için kullanılacak? Mukab küpünün içine adım atmak başka bir dünyaya girmek gibi hissettirecek. Devasa kubbe ziyaretçilerin üzerinde yükselecek ve farklı sanal gerçeklikler sergileyecek. Bu holografik görüntülerin Mukab'ın ziyaretçilerine kendilerinin farklı bir dünyadaymış gibi hissettirmesi bekleniyor. Bir saniye içinde okyanusun dibindeyken başka bir anda Mars'ın yüzeyinde ya da büyülü bir fantezi dünyasında olabilirsiniz. Daha önce gördüğünüz hiçbir şeye benzemeyen nefes kesici bir deneyim olması amaçlanıyor. Kubbenin merkezinde zeminden çatıya doğru yükselen bir karınca yuvası ya da mantara benzeyen spiral bir kule yer alacak. Bu kule dünyanın dört bir yanındaki turistler için birinci sınıf bir destinasyon olmayı amaçlamaktadır. Restoranlar, otel odaları, gözlem platformları, sinema ve tiyatrolarda bulunacak. Kule ve kubbe devasa bir küp tarafından çevrelenecek. Küpün dört köşesi de gökdelen benzeri kuleler halinde istiflenmiş tesislerle dolu olacak. Üst kısım göller, çimler ve ağaçlar barındıracak şekilde kullanılacak. Üzerine bir göl inşa etmenin mantıklı olup olmadığı ya da bunun mümkün olup olmadığı ise ayrı bir konu. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza destek olun ve abone olmayı unutmayın. Peki Mukab neden küp şeklindedir? Mukab'ın tasarımcılarına göre küp şeklindeki tasarım tüm gelişmiş teknolojileri barındırmak için seçilebilecek en verimli şekil. Sanal dünyaları nasıl sergilemek istedikleri henüz belli değil ancak teknolojinin çan kavanozu ile dış küp arasındaki boşluğa gizlenmesi düşünülüyor. Kubbe ve kabuk arasında küpün üstündeki bahçeleri tutmak için sağlam bir dizi kiriş olması da gerekecek. Küpün her köşesinde gökdelen benzeri kuleler de destek konusunda yardımcı olacak. Bunun dünyanın en büyük çatısını ve üstündeki bahçeyi desteklemek için yeterli olup olmadığı tartışmalıdır. Küp şeklindeki tasarım da Mukab'ı daha ikonik hale getirmeyi amaçlıyor.
Mukab, Riyad'a eşsiz bir simge kazandıracak ve kenti dünyadaki diğer büyük şehirler arasında anında tanınır hale getirecek. Paris'teki Eyfel Kulesi ya da New York'taki Özgürlük Anıtı gibi. Küpün fotoğrafını gören herkesin aklına anında Riyad gelecek. Bu şekil eleştiri almıyor da değil. Bazı insanlar buranın Suudi Arabistan'ın bir başka şehri olan Mekke'deki Kabe ile benzerlik taşıdığını söylemektedir. Kabe İslam'ın en kutsal mekanıdır. Dünyanın neresinde olursa olsun bir Müslüman dua ederken Kabe'ye döndüğünden emin olur. Karşıt görüşlülerse bu benzerliği reddetti ve Kabe'nin dünyadaki tek küp olmadığına dikkat çekti. Almanya'da Berlin küpü inşa edildiğinde kimse Kabe'ye benzediğini söylememişti. Öyleyse neden bu farklı olsun? Bu kişiler aynı zamanda Suudi Kraliyeti'nin Müslüman olduğuna da dikkat çekmişlerdir. Kasıtlı olarak Kabe şeklinde saldırgan bir bina inşa etmezler. Bu nedenle benzerlik muhtemelen bir tesadüftür. Mukab projesinin duyurulması genel olarak heyecan ve merakla karşılandı. Herkesin aklında aynı soru var. Mukab gerçekten inşa edilecek mi? İnşaat henüz başlamadı. Ancak teorik olarak önümüzdeki birkaç ay içinde başlayacak. Suudi Arabistan aralarında Line, Oxagon ve Trojana'nın da bulunduğu diğer Vizyon iki bin otuz projeleri gibi projenin de iki bin otuz yılında halka açılacağı sözünü verdi. Line ile kıyaslandığında bu projenin gerçekleştirilmesi muhtemelen daha kolaydır. Yine de bugüne kadar inşa edilmiş en büyük mega proje olmaya devam edecektir. Bu yüzden sonucunu tahmin etmek zor. Şimdi bunu üç farklı senaryoya ayıralım. Muhtemelen Suudi Arabistan'ın en çok hoşuna gidecek olan ilk senaryo, küpün inşasına önümüzdeki aylarda başlanması ve dört yüz metre yüksekliğindeki küpün tam da açıkladıkları gibi iki bin otuz yılına kadar bitmesidir. Riyad yeni simgesine kavuşacak ve yavaş yavaş dünyanın dört bir yanından daha fazla turist çekerek dünyanın en çok ziyaret edilen yerlerinden biri haline gelecektir. Tüm bunlar kulağa gerçek olamayacak kadar iyi geliyorsa bunun nedeni açılması gereken pek çok engelin olması ve bu da bizi ikinci senaryoya götürüyor. Finans uzmanları projenin fizibilitesi konusunda şüpheci. Suudi Arabistan'ın bir başka iddialı mega projeyi inşa edecek parayı nereden bulacağını merak ediyorlar. King's College London'da Orta Doğu çalışmaları uzmanı olan Doktor Andreas Krieg tüm bunların finansmanı tamamen bulunmuş değil dedi. Mukaab'ın açıklamasından birkaç gün sonra C N N, Kamu Yatırım Fonu'na projeyi nasıl finanse etmeyi planladıklarını sordu. Cevap olarak mali detayların henüz açıklanmadığı ancak yakında daha fazla bilgi verileceği söylendi. Birçok şey yabancı yatırıma bağlı olacaktır. Suudi Arabistan iki bin otuz yılına kadar finansman için yılda yüz milyar dolardan fazla gelir elde etmeyi umuyor. Henüz bu rakama yaklaşmış değiller. Ancak yeterince heyecan yaratabilirlerse yabancı yatırım hızla artmaya başlayabilir. Ancak bunun gerçekleşeceğinin garantisi yok.
Vizyon iki bin otuz, Uluslararası Af Örgütü tarafından insan hakları ihlalleriyle sonuçlanmış, bu da tüm projeye leke sürmüş ve yabancı yatırımcıları potansiyel olarak korkutmuştur. Zaten Suudi Arabistan parayı bulsa bile açılması gereken çok daha zor bir sorun var. Bu mega proje teknolojik olarak mümkün mü? Mukaab'ın duyurusunda tarif edilenler gibi hologramlar henüz mevcut değil. Light Field Lab gibi bazı ileri teknoloji şirketleri son yıllarda bazı önemli ilerlemeler kaydetti. Ancak Mukaab'ın kubbesi ölçeğindeki hologramlar hala bilim kurgu gibi. Benzer bir etki muhtemelen L E D ekranlar kullanılarak da elde edilebilir. Şu anda Las Vegas'ta inşa edilmekte olan ve bu yıl açılması beklenen M S G Sphere projesinde bu yapılıyor. Bu sürükleyici eğlence mekanı dev bir küre şeklinde olacak ve iç duvarını tamamen kaplayan bir ekranla çevrelenecek. on beş bin metrekarelik alanıyla dünyanın en büyük ekranı olacak. Yaklaşık üç futbol sahası büyüklüğünde. Tıpkı Suudi Arabistan'daki Mukaab gibi Sphere'ın izleyicilerini sürükleyici dünyalara taşımak için tasarlandı. Ne var ki arada önemli bir fark var. Mukaab'ın ekranının M S G Sphere'dekinden en az yirmi kat daha büyük olması gerekiyor ve bu kadar büyük bir ekranın gerçekten inşa edilip edilemeyeceğini kestirmek zor. Küpün çatısındaki dev gölü de unutmayalım. Milyonlarca litre su yapı üzerindeki baskıyı önemli ölçüde arttıracaktır. Bu yüzden küpün son derece sağlam inşa edilmesi ve aynı zamanda tamamen su geçirmez olması gerekir. Eğer göl sızıntı yaparsa hemen altındaki pahalı teknolojiler üzerinde yıkıcı bir etkisi olacaktır. Başka bir deyişle küp halihazırda bazı büyük zorluklarla karşı karşıya. Ödeyecek para ya da destekleyecek teknoloji bulunmazsa bu işin hiç bitmeme ihtimali var. Üçüncü bir seçenek daha var. Belki de küp bir gün inşa edilebilir. Ancak küçültülmüş, daha az iddialı bir biçimde. Boyutları dört yüz metreden iki yüz metreye ya da daha küçük bir boyuta indirilebilir. yüz metrede bile dünyanın en büyük küp şeklindeki binası olacak ve görülmesi gereken etkileyici bir manzara oluşturacaktır. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda görüşlerinizi bildirin. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere.